Merhaba arkadaşlar. Saat beşe on biri geçiyor. Ben de dışarıda sabah, hatta gün hafif hafif arkadan görüyorsunuzdur ışık. Gün ışığı yavaş yavaş çıkıyor. En çok zaten tan ağarmalarını, gün batımlarını ve kapalı havaları severim ben. Bu da sevdiğim havalardan bir tanesi. Ee, köpeğin misket, bilmiyorum karanlıkta görülüyor mu görülmüyor mu. Onu gezdiriyordum. Tasmasını bıraktım, koştu biraz. Koşmasını istiyorum çünkü bu saatlerde sokaklarda hırsızlardan, tinercilerden başka, bir de benim gibi kişilerden başka kimse olmadığı için sakin oluyor. Trafik akışı da olmuyor. O yüzden tasmasını çözüyorum. Koşsun, enerjisini dağıtsın istiyorum. Bu da öyle bir şey oldu. Şimdi tasmasını taktım. Çünkü ben hem günaydın demek hem de bir şeyler konuşmak istiyorum. Dur bakayım. Dur bakayım. Ulan burada ışık berbat anasını satayım. Şu halı saha var burada, oraya mı geçseydim? Ha, karşıdan arabamız geç. Yürü. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Ya aslında ha, buranın ışığı fena değilmiş de sigara yakacaktım. Bir elde tasma, bir elde telefon, bir elde sigara yakmak imkansız gibi bir şey olacak. Şöyle. Şimdi bazen düşünüyorum anasını satayım, kendisini inançlı olarak tabir edenler, Müslüman olarak tabir edenler dinsizler kadar çok kafayı yoruyorlar mı diye. Her şeyin başında şunu söylemek istiyorum. Hani bazı kişiler vardır, ben dinden çıktım çok zekiyim. Hayır hayır hayır. İnsanın zeki olup olmamasını belirleyen şey bir dininden çıkması ya da çıkmaması değildir. Karakterli olmasını belirleyen şey ise hiç değildir. Akıl başka bir şey, zeka başka bir şey çünkü. Yani bir insan inançlıyken pislikse pisliktir. Bu o ateist olduğunda mükemmel bir insan olacak anlamına gelir mi? Yok. Ben ona şunu diyebilirim. Güzel kardeşim, sen inançlı birisiyken bir pisliktin. Şu anda dinsiz birisin ve bu seni sadece dinsiz bir pislik yapar. Bu kadar. Yani dinsizlik benim için budur. Ötesi değildir söz konusu insan karakteri ise. Ama genel olarak şunu düşünüyorum. Acaba şurada ışık var, oraya geçelim. Canım gel. Bir tanem gel. Gel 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 gel. Burada takılalım biraz. Sokak lambasının ışığından istifade edelim. Hem de Tasmayı takabileceğim bir yer varsa takayım da sigaramı içeyim. Çünkü sigaramı da çıkartmam gerekecek. Şuraya takabilirim. Bak şuraya. Evet. Evet. Taktım. Dur aşkım. Yani ama genel olarak şöyle bir durum var. Dinsiz insanlar hayatları içerisinde pek çok şeyi sorguladıkları için ya kendi hayatları içerisinde ya dış etkenlere göre sürekli beyinleri çalışır. Aktiftir sürekli. Sürekli. Dinli insanların da beyinleri sürekli aktif olarak çalışır ama çok parametreli, çok perspektifli değil. Parametreler daha dar olur, perspektifler daha dar olur. Odak noktaları geniş değildir, daha bölgeseldir. Coğrafik olarak tanımlıyorum. Daha kişisel ya da özneldir, sosyolojik olarak tanımlayayım. Ben hem kedi hem köpek besliyorum mesela. Benim kedi Yaşar elleriyle, yani beş parmağı olsa <laughs> evrimsel geçiş yapabilecek. Çünkü pencereyi tutup sapından çevirip açmak istiyor yani. Bu bir akıl değildir, nedir? Kapıyı kulbundan tutup da büküp açmak istiyor. Kapıyı anahtarın açtığını biliyor. Anahtarı çevirmek istiyor ama beş parmağı olmadığı için yapamıyor. Ve televizyonu çalıştırmak istediğinde patileriyle televizyonun tuşlarına basar, vurur ama açamaz. Bu akıl değildir, nedir? Bazıları der ya hayvanlar gerizekalıdır. Hayvanlar gerizekalıdır diyen gerizekalıdır. Bu da ölümlü Tanrı Sirius'un sözü olsun. Ama seviye farkı var işte. Tek fark bu. Aklıma gelen şey şu oldu. Sözün özü şu. Hani çok fonksiyonlu düşünme, pek çok parametreyi değerlendirme, pek çok perspektifle konuyu ele alma, durumu farklı şekillerde varsayımlar üzerinde bulunma. Varsayımlar gerçeklik değil. Bu da insanın beynini ister istemez çalıştırıyor. Ve benim aklıma şu geldi. Yani belli bir coğrafya var. Arap Yarımadası denilen coğrafya, Mezopotamya denilen yer. Çok öncesinde, İslamiyet öncesinde bu bir eyalet gibi bir şeydi oradaki topraklar. Senatolar tarafından idare edilirdi. Vassallar, yani Roma vassalları denilirdi. İşte ondan sonra Samiler vardı, kendi inançları vardı. Hatta Pers Mitrası ve Roma Mitrası olarak adlandırılır bu vesaire. Gel.
Coğrafyaya bakıyorum. Coğrafyada bu vardı. Sonra oradaki dediğim gibi vassallar filan vardı. İşte biraz öncesin işte ve sırasında gaz oldu lan. Hani Asurlar filan da orada. Coğrafyaya bakıyorsun. Zaten ortada süre gelen bir savaş var. İşte iki kendi döneminin çok büyük gücü olan iki güç, Persler ve Romalılar bir savaş halinde vesaire. Selam söyle. Canım selam söyleyeceğim mi? Ve yaklaşık Ümeyyeoğulları döneminde, Emeviler döneminde devletleşmiş bir şey. Şimdi öncesinde ortalama iki yüz yıllık bir süreç var yok. Bir İslam devleti ya da bir Arap devleti yok. Hatta Kur'an-ı Kerim'de biz Arap ismine rastlıyoruz. Fakat Kur'an-ı Kerim denilen ee, var olduğu düşünülen şey musaf haline, yani kitap haline İslam peygamberi olarak atfedilen kişiden çok sonra zaten dönüştürülüyor. Hatta Osman'ın farklı Kur'anları yakması durumu var. Çünkü pek çok farklı görüşü var. E ondan sonra harekeler marekeler devreye giriyor. Arapçada hareke yoktur çünkü. Adeta kurmaca bir dil gibi, çok ilkel bir dil gibi. Burada insanın aklına şu geliyor. Arapça acaba bir dil mi yoksa bir ağız farkı mı? Bir uslup mu? Bir jargon mu? Çünkü Aramice ile Arapça birbirine fazla benziyor. Ben bunu abartmam. Çok yaşa hayatım. Gene ne yedin? Bu doğaldır. Diller birbiriyle benzerlik gösterir ama burada üzerine durmak istediğim şey şu. Şimdi Ege bölgemizde farklı bir ağız kullanılır. Kalkıp da Ege'de konuşulan dil Türkçe dildir demek saçmalığın daniskası olur. Hatta dilde bu vardır. Ağızlar, şive farklılıkları ve lehçe farklılıkları. Aramice ile Arapça birbirine çok fazla benziyor. Böyle bir kimlikte millet olsaydı kayıtlarda bulunurdu. Ama bununla da pek karşılaşılmıyor. Bildiğim kadarıyla sadece Suriye'nin ee, bebeğim gitme. Suriye'nin doğu kısmında bu var. Bak geçti. Neyse geçsin.
Yani Suriye'nin doğusu dediğim, ee, aslında batısı, orada doğulu Hristiyanlar olarak atfedilme durumu da var. Çünkü o bölge, videonun başında da dediğim gibi, ha geldi. Aşkım fazla gitme bir yere. Ulan bir sigaramı yakamadım ya. Bir saniye. Ufak gökyüzüne çıkacağız. Yani dediğim gibi coğrafya zaten bir eyalet sisteminde olduğu için ve vassal olarak adlandırılan ya da Türk tarihiyle ifade edebilecek olursam uç beylikleri ya da birazcık daha Helenistik manayla söyleyecek olursam senato yönetimleri, senatolar filan olursa ve aradan da iki yüz yıl sonra Arap adı altında bir devlet, kemikleşmiş bir sistem olursa, buna da Ümeyyeoğulları öncülük ederse, Kur'an-ı Kerim olarak adlandırılan ama yazıt olduğu için iki kapak arasına sığdığı için Mushaf olarak bilinen şey, İslam peygamberi olarak adlandırılan şeyden, ölümünden çok daha sonra kitap haline gelinip derletilip topartılırsa, hatta buna tepkiler olarak fazla Kur'anlar ortaya çıktığında Osman'ın bunları itilaf ettiği, yok ettiği de düşünülürse, ortaya harekeler marekeler de girerse, şimdi burada Arap devletlerinin, daha doğrusu devletinin bir kimliğinin oluşması için olayın mistifike edilip ve Sasanilerle Roma arasında oluşan savaş sırasında ceyran eden durumdan dolayı güç boşluğundan faydalanmak isteyen o bölgedeki, o coğrafyada yaşayan insanların e, kendi kimliklerini oluşturmak adına hem dillerini hem de inançlarını yoğurdukları tezi bence çok saçma olmayacak. Buna örnek olarak işte iki örnek verebilirim. Bir, Arapça dilinde önceden hiç harekelerin olmaması. Bu onun aslında bir dil değil bir üslup olduğunu ortaya koyan sağlam gerekçelerden bir tanesi. Bir diğer şey ise e, Varak bin Nevfel gibi isimlerin, yani var olduğu öne sürülen isimlerin biyografilerinde onların aslında bir Hristiyan olduklarının öne sürülmesi. Coğrafyada aslında Farklı iki medeniyetin, farklı iki süper gücün ve farklı iki mitranın hakim olması, bütün yazıtların aslında İslamiyet'in tebliğ edildiği dönemde değil, daha sonrasında el kaleme geçirilmesi, kağıda geçirilmesi. Yani insanın aklına bu şey kurgusal bir şey mi değil mi diye getirtiyor. Aşkım, sabah sabah bunları mı düşünüyorsun? Bir de yürüyüş yapıyorsun denilebilir. Ben yürüyüş yapmıyorum. <laughs> Yürüyüş yapsam spor kıyafetlerimi giyerdim. Köpeği gezdiriyorum. Bu saatte tasmasını çözüp koşturmuştum. Bu saatte kimse olmuyor gördüğünüz gibi ve ben bu saatleri çok seviyorum. Aklıma bu geldi, bunu paylaşayım dedim. Çünkü şöyle görüşler var. İslam bir Roma tezgahı mıdır? Roma kurgusu mudur? Roma projesi midir? Bu bana çok abartı geliyor. Hayır, Roma projesi Roma projesi değildir bence. Ama az buz değil, uzun zaman, neredeyse yarım asır, kırk küsur yıl Sasanilerle Romalıların bir savaşı var. O coğrafyada yaşanılan sıkıntılar var. Kayıtlardaki tutarsızlıklar, Arapçanın Aramice ile aşırı entegre olması, çok benzemesi ve sonradan dil çalışmalarının yapılması Araplar tarafından, devletleşme sürecinin Ümeyyeoğulları sırasında olması, Kur'an denilen şeyin sonradan Mushaf haline getirilmesi, İslamik hikayelerde dahi e, İslam tebliğsi sırasında Muhammed isimli kişinin en büyük yardımcılarının, baş yardımcılarının oh, Hristiyan olması vesaire durumu. Yani insanın aklına ee, bazı şeyler getiriyor ama benim aklıma getirilen şeyleri de Roma tezgahı olduğunu zannetmiyorum. Sadece güç boşluğundan yararlanıldığını düşünüyorum. Bu kadar. Canım. Herkese günaydın.